Ee, oy atalar e, videosu. Ee, biraz insanların kökenlerinden bahsedeyim. Belki biraz da zebanilerin kökenlerinden bahsedebilirim. Şimdi normalde zebanilerde e, kadın erkek çiftlik yoktur. E, her zebani, küçük zebani e, kusabilir. Yani rüyamda şimdi zebaniler ağızlarından çocuk e, çıkartıyordu. E, bu yeni, yani çocuk çıkartıyor ve bunlar sanırım yeni kuşak oluyor. Bu yeni kuşaklarda e, e, kadın erkek zebani var mı bilmiyorum ama sanmıyorum. E, normalde zebaniler her zebani ağzından kusarak küçük zebaniler çıkartıyor ve bu küçük zebaniler de çok hızlı bir şekilde büyüyor. İnsanlara göre daha hızlı bir şekilde büyüyüp olgunlaşabiliyordu. Zebanilerin özellikleri böyle bir şeydi. E, zebanilerin ataları bunlar oluyordu galiba. Yani zebanilerin asıl şeyleri bunlar. E, yani ağızdan çıkanlar, kusarak ağızdan çıkartılanlar e, yeni kuşak oluyordu. İlk kuşak bunları ağızlarından çıkartan. Yeni kuşak nasıl yeni zebaniler ortaya çıkartıyor bilmiyorum. Neyse, insanların atalarından bahsedelim. Şimdi normalde maymundan, yani şempanzedir, nereden terdi oradan evrimleşti falan insan oldu diyor ama benim şeylerime göre aslında insanlar kozalakta <laughs> aslında ilk insanlar kozalaktaydılar, tamam mı? Yani doğa bunları var ediyor. Gezegende kozalak, gezegenin yapısı itibariyle o gezegen oluşumunda kozalak oluşuyor ve ilk insanlar buradan çıkıyor. Bu ilk insanlarda kadın erkek vardı. Bunlar çiftleşerek yeni kuşaklar meydana geliyor. Onlar da kadınlı erkekli oluyorlar. Ee, aslında insanların ataları kozalaktan meydana gelmektedir. Şimdi e, Neandertaller dediğim gibi dünya var olduğunda artık dinozorlar döneminde ben Neandertallerle tanışacaktım. Şimdi Neandertaller e, insan doğurabildiğini iddia edeceklerdi ama e, Neandertal başka yıldız sisteminde yaşayan, gezegenlerde yaşayan canlılardı Neandertaller. E bun, ben bunlar nerede insan insan yapacaktım? E, bir şeyler uyduracaklardı. Şey diyeceklerdi bana, işte çok önceleri ev, ne, başka bir e, kuşak Neandertaller vardı ve bunlar insan doğurabiliyordu. Ama doğurdukları insanlarla biz anlaşamadık. O yüzden insanları da katlettik. Bunu insanları doğuran Neandertalleri de katlettik dedi. Bunu diyen de bir Neandertal'di. Şimdi tabii o dönem Neandertaller biraz e, dalavere yapıyor gibi geliyordu bana. Ee, ki ben Mars hükümdarı olduğumda ben daha çok Neandertallerin insan doğurabildiğine inanmıyordum. Çünkü benim bildiğim insan e, bildiğin gezegen oluşuyor bir gezegen. Bu gezegen oluşumunda o gezegenin yapısında bir kozalak bir şey oluyor. Ee, insan görünümünde şeyler oradan çıkıyordu. E, bunlar sevişince kendi aralarında kadın erkek bir şey çıkıyor. E, hamile oluyordu. Sonra yeni kuşaklar böyle meydana geliyordu. Tabi bu ilk kozalakta yetişen canlılarla karından çıkan canlı e, insanların, insan görünümlü şeylerin özellikleri biraz farklıydı.
Aslında e, benim bildiğim kadar insanların ataları e, kozalakta meydana geliyor. E, bazı tür özellikle gezegenler bu kozalakları bünyesinde var ediyor ve buralardan insan çıkıyor. Zaten şu da kesin de gezegenle birlikte canlılar oluşuyor diye e, kesin bir bilimsel teori vardı. Şimdi Neandertaller biraz kuru sıkıyor gibi yapıyor. Orada Neandertaller adam çarpmanın peşindeydi. Çünkü ben bunların gezegene gittiğimde orada ortalıkta insan insan yoktu. Bana böyle bir hikaye uyduracaklardı ki e, anladınız mı? E, Neandertaller insan doğurabildiğini iddia edecekti. Hani ben de Mars hükümdarlığı döneminde dünyaya geldim. Neandertaller üzerinde bazı genetik çalışmalar yapacaktım. Hani bakalım biraz gerçekten e, insan doğurabilir mi diye bazı çalışmalar yapacaktım Neandertal üzerinde iddia ettikleri gibi insan doğurabiliyorlar mı diyeydi. Ee, şimdi bir bildiğim bir evrimle teknik olarak tabii orada ne bunu evrimi kısmını kanıtladım mı bilemiyorum. Yani Neandertaller insan doğurabildiğini iddia ediyordu. Yani bir teknik olarak e, evrimle insan var olabiliyordu. Bir de benim bildiğim ve gözlemlediğim o dönem asıl ben buna şeydim. E, Kozalakta meydana geliyordu ana şeyler. Bunlar bu ana şeyleri, ataları, yani biraz da Olimpos anası gibi düşünebilirsin herhalde. O benzedi. Ki mesela ben Çin'de doğa felsefesi falan yapacaktım. Aslında ben Çin'de doğa felsefe önceleri burada bundan bahsedecektim. Hani insanların atalarının kozalakta meydan, doğanın yarattığı bir kozalakta meydana geldiğini e, var e, bahsedecektim ben Çin'de ki. O yüzden Çinliler tarafından da şiddetle şey diyecektim galiba. Asıl e, insanlar e, kozalak, asıl şeyler kozalakta meydana geliyor. Bunlar sevişince e, yine insanlar ortaya çıkıyor ama bunlar bir sonraki kuşak diye adlandırılıyordu. Bunlar karından, ana, ana karnından çıkan şeylerdi ama anaları da ve babaları da bunlar kozalakta meydana gelen şeylerdi. E, doğa bunlar bitki gibi bir şey diyorum. Bitki de kozalakta meydana çıkıyordu bunlar. E, ben doğa felsefesini aslında bu yüzden de yap, Çin'de de bu yüzden yapıyorum ve ben aslında doğa felsefesi yaparak da ben bunu anlatmaya çalışıyordum biraz. Ama Çin'de o dönem bir ara ben böyle bir şeyden bahsettim Çin'deyken doğa felsefesinden. E, tam olarak olay ve hikaye bu. Neandertallerin söyledikleri insan doğ- var, doğurabildikleri iddiadan ibaretti. O, bunu o dönemde kanıtlayamamışlardı. Çok uzun süre e, biz onu doğuracağız, o da onu doğuracak, o da onu doğuracak. Anca insan çıkıyor. Bana böyle demişler Neandertaller. Ama bu da teknik olarak ben buna biraz da inanmış olacağım ki Neandertaller üzerinden bazı genetik çalışmaları yaparak o kuşağın, ki dünyadaki Neandertal kuşağı direkt insan doğuramıyordu. Hani o Neandertal'in bir sonraki Neandertal kuşağı doğuracaktı. O da bir sonraki doğuracaktı. O anca insan ne öyle bir şeylerdi. Hani ben de biraz bu süreci biraz hızlandırır mıyım diye bunlar üzerine biraz genetik çalışmaları yaptım ama sonuç ne oldu bilmiyorum.
Ee, insanların ataları, şimdi zebanilerde olay o şekilde. Ee, zebaniler nerede meydana geliyor bilmiyorum ama zebaniler yeni zebanileri ağızlarından kusarak oluşturuyordu. Ee, bu küçük zebaniler çok hızlı büyüyor ve şey oluyordu. E, zebanilerle böyle bir şey söyleyeyim ama insanlara geri dönecek olursak, olay insanların ataları benim bildiğim kadarıyla bunlar gezegen oluştuğunda doğa, doğa yani bir kozalakta bunlar var oluyordu. Bunlar bir kendi aralarında sevişince de karınlarından asıl tam anlamıyla humanımsı bir şey çıkıyordu vesaire vesaire. İnsanların kökenleri tam olarak ataları diyeyim tam olarak böyle. E, insanlar aslında böyle oluyor. E, Neandertal'lerinki biraz iddiaydı ama olabilir, o da olabilir. Burada bir V S var galiba, onu da söyleyeyim. Neandertal evrimciler V S. E, doğacılar mı, yaratıcı diyeyim ama teknik olarak ikisi de doğru olabilir, onu da söyleyeyim. İkisi de yani Neandertallerden de çıkar. Biliyorum ben hani Mars'ın Neandertal üzerine bazı genetik çalışmaları yaptım. Orada yani bunun birçok şey vardı. Bir de o Neandertal kuşağını direkt insan doğurabilir mi onu sağlamaktı. Ona göre kim insan doğuruyor onu şey yapacaktık. Şimdi burada dediğim gibi Neandertaller de haklı olabilir ama benim kozalak olayım da haklı olabilir. Ben kozalak diyorum ama ben Çin'de bunu anlatırken doğa yaratıyor anlamında bir şeyler kullanıyorum. Ben aslında burada bunu kastediyorum. Bu doğada, doğa, direkt doğadan çıkıyordu bu insanlar. Bunlar da yani doğanın yarattıkları da insan görünümlüydü. E bunlar kendi aralarının sevinçine karınlar, ana, kız, kadın cinsin kadınlarından bir sonraki kuşak devam ediyordu. E bir sonraki kuşak doğa tarafından yaratılmamış. E, doğanın yarattığı şey tarafından, insan tarafından yaratılmıştı. Şimdi insanların ataları aslında bu. E, dediğim burada ikisi de doğru olabilir. E, yani Neandertallerin kuşakları da insan doğuruyor olabilir. E, sanırım böyle bulgularım da var. Yani ben herhalde böyle bulgulara da eriştim ki Neandertallerin üzerinden e, direkt çocuk doğuraraktan bunu kanıtlamanın şeyine düştüm. Orada hani Neandertaller de insan doğurabilir. Bunu da kanıtlamak için böyle bir şey yaptım ama benim o ilk dediğimde doğru. Normalde bunlar kozalakta meydana geliyordu sanırım. Ki bu kozalaklarda ayrılıp farklı farklı cins geliyor. Şimdi ben hani ilk kozalak işim e, yani bu Alpha Centauri'deki bir gezegende oluyor mu bu kozalak, insan kozalağı bilmiyorum. Ama başka bir yıldız sisteminde, başka bir gezegende bir kozalak daha vardı. Bu kozalaktan insanlar çıkacaktı. E, bunlar kendi aralarında sevişip diğer insanları ortaya çıkartacaktı. Bu insanlar da kendi aralarında sevişip diğer insanları ortaya çıkartacaktı. İşte o insanları ben Mars'a getirip Marslı savaşçılarım yapacaktım. Şimdi Marslı savaşçılarımın hikayesini anlatırken aslında buradan bahsedecektim. Bunların, bu Mars savaşçılarının ataları da kozalaktan meydana geldi ama başka bir yıldız sisteminde, başka bir gezegende bunlar meydana geliyor. Bir de Sanırım Alpha Centauri'nin oralarda bir yerde, yakınlarda herhalde başka bir yıldızda da yine kozalak meydana getiren bir gezegen var. Şimdi bu her gezegende olmuyor bu şeyler. Anladın mı? Bunlar da başka birilerini meydana getiriyordu. Anladınız mı? <clears throat> İkisi de doğru olabilir. Neandertaller de insan doğuruyor olabilir. Ama ben hani gittim Neandertallerin gezegenine, dedim nerede o zaman insanlar? Hani burada yok diyorum falan falan. E vardı önceden diyor ama bu insanlar bizle anlaşamadı, bize kötü davranıyor, biz öldürdük. Bunları doğuran Neandertalleri de öldürdük dedi Neandertaller bana. <laughs> Bana böyle dedi. Ben orada yine şeyim. E, daha sonra işte ki bu hani dünyada Neandertaller getirilmeye başlandığı dönemlerde falan falan. Bana böyle demişlerdi. Şimdi dedim burada ikisi de doğru olabilir. Ben ama benim asıl bildiğim e, insan türünün kozalakta, yani doğa tarafından direkt yaratıldığı. Bunlar bir kozalağın içine meydana geliyor. Kozalaktan çıkıyor ama insan görünümüne çıkıyor. Kadın erkek karışık olarak çıkıyor. E, sevişince de e, bir sonraki kuşak meydana geliyor. E, direkt doğa tarafından yaratılıyordu insan, benim bildiğim. Ama Neandertaller de bana böyle demişti. E, ki şu da kesin, canlıların gezegenle birlikte oluştuğuna dair kesin kanıtlı bir şekilde ben bunu biliyordum. Onu da söyleyeyim. Yani canlılar, yani ben bunu hani Titan'daki o yumurtalardan dolayı da biliyorum. Yani direkt canlılar gezegenle birlikte oluşuyor diye kesin olarak kanıtlı bir şekilde ben bunu şey yapmışım. E, insanların atalarına dair böyle bir şey söyleyeyim. E, teknik olarak iki şey söyledim. Direkt doğa tarafından yaratılıyorlar. Bir kozanın içine meydana geliyorlar ve buradan insanlar çıkıyordu. Bu kozalaklar kendi içinde türlerine ayrılıyor işte. Başka bir gezegen, yıldız sistemi gezegende var olan bir kozalağın çocuklarının çocuklarını ben Mars'ta savaşçılarım yaptım. Aldım bunları Mars'a getirip orada savaşçılar yaptım ki bunlar sanırım zaten aileleri tarafından dışlanıyordu, sevilmiyordu. Aileleri bunlarla iyi geçinemiyordu. E ben madem aileleri bakmıyor diyeyim, aldım bunları getirdim Mars'a. Ben bakmaya başladım hepsine. <laughs> Bunlar benim çocuklarım gibi bir şey oldu. Ben ilgileniyordum. Öyle ki Mars'ın savaşçılarım ya köken bir video yapıp anlatırım. E, iyi de Mars, yani dedim hani ben bir Mars savaşçılarım var. Bunlarla gidip onu bunu pataklayabildim. Bir şeyler yaptım yani. Bunlar işte onların çocuklarıydı. E, bunlarla ben e, biraz ilgileniyordum. Ama sonra bunlar kendi aralarında sevişince bunların çocukları doğacak ve bunların çocuklarına sözümü dinletemeyeceğim. Hatta bunların çocuklarının çocukları da bir daha Mars'ta her doğduğunda beni hap, hapse falan atacaklardı. Onu da söyleyeyim. Bir ara ben Mars'ta doğuyorum. Bu o diye beni hapse tıkıyorlardı buna. Mars'ta oluyordu bu. O yüzden iki de zebanilerle bunları patakladık yani. Salak sikik bir şey bunlar. Beyinlerini siktim salakları. Neyse.
İki çeşit var. Ee, benim insanların atalarına dair diyebileceğim. E, zebanilerin de atalarını biliyorum. İşte yani zebaniler şimdi detay vermiyorum ama hani zebaniler çocuklarını ağızlarından kusuyordu. Kadın erkek yoktu zebanilerde. Tektiler ve ağızlarından küçük zebaniler çıkıyor. Bunlar hızlı bir şekilde büyüyüp hemen adam oluyordu. Onu da söyleyeyim. E, zebanilerin kökenlerine ve atalarına dair böyle bir şey diyeyim. Ama insanların ataları da böyle bir doğa tarafından yaratılıp kozalakta meydana geliyor. Bu her gezegende de olmuyor. Yani bazı gezegenlerde bu kozalaklar oluşuyor ve bunlardan insan görünümünde şeyler çıkıyor. Bunlar kendi aralarında sevişince bunlar da insan oluyor ama bunlar ana karnından çıkan şeyler oluyordu. E, do-, direkt doğa tarafından yaratılan şeyler olmuyordu. Bunların bu kuşağın farkı buydu. Bir de hani, e, bir de neyse oraya bir de ele geçirilen, yani bunlar kuşak kuşak gidiyor. Bir de bir kuşak diğer uzaylı formları tarafından ele geçirilip o uzaylı formları bu kuşağın çocukları olarak doğabiliyordu. Bir de böyle bir silah ve taktik <laughs> var. Neyse bu kısmı biraz karışık. İki çeşit diyeyim. Sonrasında Neandertaller böyle bir şey iddia edecek. Biz de insan doğurabiliyoruz diyecekti. Ben ilk başta inanmayacaktım. Bana evrimden mevrimden bahsedecek. Bizim atamız maymun, bunların gezegeninde maymun şempanze vardı. Bana biz oralarda yendik, on, biz doğduk falan falan yapacaklar. E nerede insan diyeceğim. Öldürdük diyecek. Onları doğuranları da öldürdük. Çünkü insanlar doğunca bu insanlarla anlaşamıyoruz. E, olaylar çıktı. Biz de öldürdük falan yaptılar. E sonra ben hani genetik çalışmasına gerçekten de Neandertaller insan doğurabiliyor mu? Bunu biraz kurcaladım. Bunu kanıtlayabilmeye çalışmıştım. E, ama doğurabildiklerini sanırım bazı bulgular vardı. Teknik olarak insanların atası iki çeşit meydana geliyor. Biri gezegen doğa tarafından doğrudan yaratılan, bir de evrim yoluyla oluşan insan türleri vardır. İki çeşit diyeyim. E, ben e, asıl iki sanırım birincisini biliyordum ama sonra Neandertaller sonrası böyle ikincisine dair fikirler oluşacaktı. Ben Çin'de dönemlerimde doğa felsefesi yapıyorum. Doğa felsefesini aslında ben bunu anlatıyorum. İnsanların atalarının direkt gezegen tarafından yaratıldığını, yani gezegende bir kozalakımsı bir şey oluşuyor. Onun içinde insan görünümü ve benzeri şeyler çıkıyor. Onlar kendi aralarında sevişince o tür, o görünümde şeyler bir sonraki kuşağa doğru devam ediyordu. Galiba olay tam olarak bu şekildeydi. Buna dair bir video daha yapabilirim yani.